Bora'nın yerine yeni modellemeci alacaklar mıymış?
Yok, modelleme işini dışarıdan çözecekmişiz.
Ay, sen onu bunu boş ver de. Asıl senin o Arda neydi kızım ya öyle? Ay her yana ayrı bir güzel. Havasından mı suyundan mı bilmem. Sinop'a taşınasım geldi vallahi. <laughs>
Sahi o senin liseden arkadaşın değil mi Selin? Hı hı. Hmm. Nasıl arkadaş? Var mıydı aranızda bir şeyler?
Ay Merve dur ya, ortalığı karıştırma.
Ay Selin platonik miydi yoksa? Açılamadınız mı birbirinize?
Merve.
Hmm. Efendim Burak Bey. Hı hı. Ay yok.
Arda ile yemeğe gidip oradan galaya mı geçeceksin?
Evet. Niye gitmeyeyim ki?
Ee, Demir Bey bunu biliyor mu peki?
Ne plan yaptığını ben ona soruyor muyum?
Vallahi Demir Bey bu gece eve döner, ben söyleyeyim.
Hmm, tabii. Eve dönmek yerine beni dışarı çıkarmamaya çalışıyor. Bu gece sizin galeri sunumunuz için iç mekan önerileri istedi.
Aa ne sunumu ya? Daha onun çizimleri bitmedi ki.
Biliyorum.
Evet. Sen bu akşam yemeği de, galayı da, sinemayı da falan unut Selin'cim. Demir Bey olaya ağırlığını koymuş.
Şu mısırlardan alabilir miyim?
Allah.
Patronluğa yine dışarıda tabii ve ben yine ekildim.
Ay siz Burak Bey'i mi söylüyorsunuz? Yok yok, o müşteriyle buluşmaya gitmiş.
Ha, şimdi Eylül cadısı Demir Bey'le yemeğe çıktı. Burak'la onlarla değil diye sevineyim mi yani?
Ay aman Ferruh Bey ya. Siz de amma kıskandınız Burak Bey'i şu kadından. Selin bile Demir Bey'i bu kadar kıskanmıyor canım.
Hı. Yok canım. Niye kıskanayım? İş yemeği sonuçta. Yani işle ilgili konuşacak bir şeyleri var demek ki.
Patron onlar, patron. Şirketle ilgili meseleleri konuşuyorlar canım.
Yok yok, öyle değil. Ben her şeyin farkındayım. Yani bu kadın geldiğinden beri Burak benim yüzüme bile bakmıyor. Ha, üstelik Eylül Hanım sadece yapı tarafının finansına bakacaktı güya. Ama bütün finans dosyalarını didik didik didikliyor.
Ayda, bana şu galerinin detaylarını yollar mısın? Ben şimdiden çalışmaya başlayayım çünkü bu akşam programım var malum.
Allah mısır ye.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızlar.
İyi akşamlar.
Selin Hanım, galeri sunumu için önerileriniz hazır mı?
Hazır Demir Bey. Ama bir an önce başlarsak iyi olur. Biliyorsunuz bu akşam programım var.
Bence siz arayıp o programı iptal edin. Arkadaşınıza ayıp olmasın.
Aa, hiç gerek yok. Çünkü fikirlerim çok iyi. Yarım saate işimiz bitecektir.
Ama ben zor beğenirim bilirsiniz.
Bunları beğeneceksiniz.
E, Demir Bey, ben kalabilirim. Yarınki sunum için yardıma ihtiyacınız olursa.
Teşekkürler Merve Hanım. Siz Ayda Hanım'la birlikte çıkabilirsiniz.
Ee, ama Demir Bey ben kalacaktım. E, çizimlerle ilgili konuştuğumuz değişiklikleri yapacaktım.
Gerek yok. Yarın için sadece iç mekan önerilerini sunacağım. Onu da Selin Hanım'la çalışırız. Gidebilirsiniz.
Sen kalır mısın Aydacığım? Çok fazla revizyon olursa bilgisayara geçirirsin. Böylece işimiz daha çabuk biter.
Git Ayda. Yarın yoğun bir gün olacak senin için. Bugün evde dinlenirsin.
Kal Ayda. En azından fikir verirsin.
Ha, fikirlerinize o kadar da güvenmiyorsunuz demek ki Selin Hanım.
Güveniyorum.
O zaman gidebilirsin Ayda. İyi akşamlar.
Kızlar ya.
Vallahi Selin, biz çıkıyoruz. Bence sen bu gece galayı da Arda'yı da unut. Yani emir büyük yerden.
Mahsus yapıyor görüyorsunuz değil mi? Sırf benim programı iptal olsun diye zorluk çıkarıyor. Ama yemezler. Ben zaten arkadaşım kırk yılda bir görüyorum. Kimse beni alıkoyamaz.
Vallahi arkadaşım kolay gelsin. Ee, bir şey lazım olursa...
Olmaz. Olursa da Demir Bey var zaten. O yardımcı olur.
Merve, bak zaten sinirliyim.
Ee, tamam tamam. Ee, hadi biz gittik, siz güzel güzel çalışın.
Hı.
Of Demir ya. Hem eve gelmiyorsun hem de iş kitleyip eve göndermiyorsun. Ne tutarsızlık ya. Hayret bir şey. Ee, galerinin iç tasarımında da antrepodan kalan yatay ve düşey çizgileri koruyalım diyorum. Ee, bu şeyleri koridorlar şeklinde böldüğümüzde yönlendirmesi daha kolay olur. Demir sen beni dinliyor musun?
Tabii ki dinliyorum.
Peki az önce sana ne anlattım?
Yatay ve düşey çizgilerden bahsediyordum.
Daha çizimlere bile bakmadın.
Doğru bakmadım. Ama şimdi bakacağım.
Alo Arda. Ya ben hala ofisten çıkamadım. Yemeği iptal etsek olur mu? Ha tamam. Peki gala kaçtaydı? Aa, tamam ona yetişirim. E, sen bana konum at, ben oraya direkt gelirim o zaman. İyi tamam, anlaştık. Tamam hadi görüşürüz.
Boşu boşuna program yapıyorsun. Çalışıyoruz burada. Aklın başka bir yerde olduğu sürece de bitiremeyiz.
Konumuza dönersek bitiririz. Bakabildin mi çizimlere?
Evet baktım. Elimizde başka ne var?
Şu dosyada iki farklı çizim daha var.
Bir saniye. Hı. Burası fuaye olacak. Bunun için ne düşünüyorsun?
Ee, ben... Ben burası için şey düşünmüştüm.
Ne?
Şey... Ben uzak kalalım dedim diye evi terk ettin. Madem öyle şirkette de bu mesafeyi korumalıyız bence.
Benim de niyetim o yöndeydi ama... baktım ki şirketin içinde tanımadığım başka adamlarla flört ediyorsun. E ben de sevgilim olduğunu hatırlatmak istedim.
E, dün gece terk ettiğin sevgili.
Seni değil, evi terk ettim. O da bir süreliğine.
İyi. Şimdi evi terk eder, sonra İstanbul'da terk eder. Gitti gider Demir Erendil. E ben de böyle oturup o günün gelmesini bekleyemeyeceğim.
Ha. Yani bekleyemem ve başkalarıyla flört ederim diyorsun. Bu mu?
Ben kimseyle flört etmedim. E sen de eski nişanlına yemeğe çıkıyorsun. Ben sana bir şey diyor muyum?
De. Ne olur de. Söyle ne demek istiyorsan de. Buyur bekliyorum.
Uf, Demir hiçbir şey söylemeyeceğim. Hadi ne olursun şu çizimlere bakalım hadi. Lütfen.
Tamam bakalım.
Tamam, fena değil bunlar. Yorulduysan eve bırakayım seni istersen.
Aa, olur. Benim de gala için hazırlanmak için vaktim olur.
Hayır, yorgun değilsin yani. O zaman bu baştan savma fikirleri bir taslak olarak düşünebiliriz ve yarın sunabileceğim bir şeyler çizersin bana.
Nasıl ya? E, az önce beğenmiştin fikirlerimi.
Evet, beğendim. Ama çok daha iyisini yapabileceğini biliyorum. Sadece aklın burada olmadığı için fikir bulamıyorsun.
Yok. Benim aklım başka bir yerde değil ki. Ben tamamen konsantreyim.
İyi. O zaman çalışmaya devam et. Ben de bize yiyecek bir şeyler söyleyeyim.
Of ya. Çok kötüsün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.